Geziyoruz. Bu sefer video çekmedim. Şey oğlum amına koyayım. Burada bir tane fuar varmış. Bakıyorum herkes giriyordu. Biz de gireceğiz şimdi. Şurada güvenlik var. Eğer izin verirse yani çekeceğim. Bakalım şimdi güvenlikten geliyoruz. Bekleyin arkadaşlar. De geçtim. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum amına koyayım? Ürünleri var. Bakın traktör var. Traktör. Traktör burada kapı kurmuşlar. Şimdi insanların çoğunu da çekmemeye çalışıyorum yani. Evet bakın burada bir mal var. Bunun ne boka yaradığını bilmiyorum. Oh my god. Burada da bir şey var. Vay. Görüyor musun? Bak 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 bak. Aman. Görüyor musun abi? Gençler geliyordu. Dedik biz de bir bakalım hele ne varmış. Ha işte böyle. Ne bileyim abi. Çok bir şey yokmuş. Yani böyle tarım ürünleri falan hep. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Karşıda da işte Massey Fussey var. Gibi şöyle. Bu ne lan? Bu nasıl traktör? Bu nasıl traktör amına koyayım? Götü yok. Şurada da var arkadaşlar traktörler gördüğünüz gibi. Dur lan çek. Bu nasıl traktör abi? Bu nasıl traktör oğlum amına koyayım? Bakın. Şurada da arkadaşlar traktörler falan filan var. Gördüğünüz gibi burada da bir tane tır var. Çok değişik ya. Satılmıştır.
Bundan babayım var da.
Burada arkadaşlar inek sağma makinesi. Burada satılmış mal. Aha Massey. Massey mi lan bu? Yok Massey değil galiba. He Massey değil. Casey bu arkadaşlar. Casey ile şöyle. Taşak gibi tekeri var ama. Of çok güzel lan. Wow. Şu anda aralarından geçti. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle 30-40 indirim var arkadaşlar. Yani Casey'nin şeyi işte arkadaşlar. Full Casey var. Gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar böyle değişik değişik makineler var. Bu biçer makinesi. Biçer makinesi var. Evet arkadaşlar şöyle işte traktör falan filan. Neyse biz çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Dedim hani Adıyaman'da YouTuber'lar oluyor ya. Onlardan vardır diye girdim. Çıkıyorum hadi görüşmek üzere bay bay. Böyle bir tane paletli var. Güzel lan. Oh no. Bir dakika. Şuna çıkabilirsem bir dakika bir sorun şey var. Şurada New Holland var. Arka tarafında. Burada da Tümosanlar var. Gördüğünüz gibi Tümosan.
Bu da çık. Tümosan var. Bak hele tümosanlara. <laughs> Bakın burada da şeyler. Arka şeyler falan filan var. Gördüğünüz gibi bakın şurada şeyler var. New Holland'lar.
Bu ne makinesi?
Bu ne bileyim.
Ha, bununla buğday geliyor galiba.
Herhalde. Bilmiyorum anne. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada da o bu o ne lo? Arkadaşlar ben dedim arkadaşlar şu bir iki dakika gideyim. Anam da diyor bu içeride ne var? Ne var? Bok mu var? Biz içeriye giriyoruz, bekleyin. Anam da dedi sana bir tane kazma alım. Ey dedim ben de. Kazma bakıyorum. Abi. Teşekkürler abi. Böyle cevizli sucuk verdi lan. Buraya gelseniz arkadaşlar lütfen şu dükkana. Annem bekliyorum. Şimdi annem dışarıya bakıyor. Neyse işte devam ediyor. Pendirler, tereyağı, bal, mal her şey var oğlum burada. Zeytin de var lan. Görüyor musunuz? Bak hele her şey var. Bu kaç lira abi?
300. Kredi kart geçiyor mu? Geçiyor.
Şöyle bir fındık arkadaşlar 300 lira. Bir dakika. Şimdi biz bir tane alacağız arkadaşlar bundan şimdi.
İndirim yapsın.
Arkadaşlar şimdi bu fuar yarın akşama bitiyormuş. Yani yarın bitecek yani. Geldiğiniz zaman arkadaşlar şu dükkan bak abi, yani buradaki abi iyicene güzel fiyata mallar satıyor arkadaşlar. Bunları almayı unutmayın. Neyse şöyle bir şeyler de var. Annem bir tane fındık aldı. Bir kilo. Şöyle fuarın tavarı kapalı. Biliyor musun? Burası çok kalabalık olduğundan ben şimdi kapatıyorum. Lan bu ne? Bedava bir mal var lan. Pekmez verdiler, kurabiye verdiler. Ondan sonra ben fıstık da verdiler. Bir ton mal var vallahi. Gelin lan gelin. Pekmez de güzelmiş lan. Yarım saattir vermiyor. Zeytin de var. Alıyorum.
Buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
O şey var.
Öf.
Abiyle tanışsana.
Hı?
Polis abiyle.
He, polis de var lan.
Bir dakika arkadaşlar, polis olduğunda şurada bir video kesin. Eğer izin verirse yani çekerim. Bana bir şey verdi, şöyle bir şey. Prensesler unutmayın diye. Arkası da var. Dedi müsait olduğunda oku. Ne bileyim, masal galiba, bir şey bilmiyorum tam. Neyse bakarım. Çok şey var, çok çok. Acil gelin. Burası şey, Küçük sanayi sitesinin önünde müziğine Küçük sanayi sitesinin önünde şey var zaten, böyle traktörler falan var, oradan görürsünüz. İçeri tarafa gelin, orada bir fuar var. Tamam, oraya gireceksiniz. Kervansaray'ın da ön tarafına düşüyor. Yani küçük sanayi burada ya. Kervansaray da yan tarafında olduğundan dolayı yani hemen önünde. Hemen görürsünüz zaten. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse biz dolaştık iyice, şimdi çıkıyoruz. O macun da var. Harbi var anasını satayım. Alsam mı lan, bekleyin bir dakika.